Pencereden kar geliyor. Aa, kim gelmiş? İncim gelmiş. Hoş gelmiş. Sefalar getirmiş benim kuzum. Evet tatlım. Heh. Sesimizi açalım. Evet, sesim var mı şimdi? Aa, Ferideciğim gelmiş. Hoş geldin Feridem. Emin gelmiş. Selamun aleyküm demiş. Aleyküm selam. Ayfer bacım gelmiş. Ben geldim demiş. Hoş geldin, sefalar getirdim bacım benim. Mustafa Erdur. Selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar demiş. Hoş geldin Mustafa. Mustafa yeni katıldı herhalde. Yorumlarda gördüm. Teşekkür ederim. Aa, teşekkür ederim canım ya. Elinize sağlık. Beğenen elleriniz dert görmesin. Evet Mustafa, nereden katılıyorsun? İlk defa görüyorum seni canlı <laughs> yayınımda. Hamdolsun iyiyim çok şükür. Evet, Mert kardeşim gelmiş, hoş gelmiş, sefalar getirmiş. Bugün var ya, ay Mert kardeşim var ya. Çok dua ettim sana. Gerçekten. Bugün çok mutlu ettin. Rabbim de seni mutlu etsin. İzmir Bayraklı'da. Bayraklı'ya selam olsun. Vallahi gerçekten yani çok dua ettim. Tamam Ferideciğim, teşekkür ettim canım benim. Esmerinka, iyi akşamlar, hoş geldin. Abla nasılsın? İyiyim çok şükür. Ee, Allah razı olsun gerçekten, Rabbim birinize bin versin.
Teşekkür ederim Esmerika. Arkadaşlar, ekranı çift tıklaya, tıklayabilir miyiz? Allah iyilik versin. Allah güzellik versin. Ama gerçekten yani bugün eee, şöyle diyeyim. Alamadıklarımı aldım. Ne diyeyim? Nefes, hoş geldin Nefes. Rabbim hayırlı uzun ömürler versin. Teşekkür ederim İncim. Biliyorum canım benim. Rabbim hayırlı ömürler versin. Sağlıklı ömürler versin hepimize. Ay, ay teşekkür ederim canım benim ya. Aa, Allah razı olsun ya. Vallahi yani anlatamam. Gerçekten anlatamam yani o duyguyu. Evet, Rabbim gönderdi be bacım. Mert kardeşimi gönderdi. Allah razı olsun. Gerçekten Rabbim birine bin versin Yüce Rabbim. Ya bugün böyle güzel bir gündü. Ne bileyim ya. Anlatılmaz yaşanır. Ha, kolay gelsin canım benim. Ellerine sağlık. Nefes, sen nereden katılıyorsun güzelim?
Ya tabii ki Rabbimin her karanlığının bir aydınlığı var. Ne diyor? Ya bu dünyada veririm diyor ya da diyor öbür dünyada. Duayı diyor öyle diyor. Yani Azerbaycan'a selam olsun canım benim. Evet, bu arada eee, çok güzel. Çatımız kırk dokuz. Tabii ki beğeni yaparsak bak eee, altı tane beğenimiz var arkadaşlar. Vallahi bugün eee, bizim eee, Fenerbahçe sevdalısına da söyledim. Gülcan bacıma da dedim. Gerçekten. Yok yok, öyle bir şey yok. Öyle bir sıkıntım yok. Gerçekten yani öyle bir borcumuz falan yok Allah için yani. İşte biraz onda bir sıkıntım vardı. Allah razı olsun, o da iyi oldu. Allah razı olsun. Çok şükür Yüce Rabbime. Ee, yavrucuğum ben e, elli üstüyüm, altmış altıyım. altmışın da altındayım. Öyle diyeyim. Evet, çatıdaki arkadaşlarımız beğeni yapar mıyız? Elacığım hoş geldin. Ya işte kanalım e, gönderdim de onaylanmadı. Onaylanmadı. Onaylansaydı iyiydi. Emin birazcık sabır. Emin birazcık sabır be yavrum ya. Tamam. Aklımdasın ama birazcık sabır. Zeki Güler. Aleykümselam, hoş geldiniz.
La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin. Evet bak İnci de diyor ki ben de geliyorum ama vermiyor bana diyor. Ama desteğini de yapıyor yani şimdi. Ama bekliyorum diyor. <laughs> Sabır. Sabreden derviş muradına ermiş. Fatih, aleyküm selam. Merhaba Fatih, hoş geldin, sefalar getirdin. Ya şimdi hepsi tanımam lazım. Tanımam, takip etmem lazım. Benim güvenimin kazanması lazım. Mert kardeşim. Hamdolsun iyiyim çok şükür Fatih. Ben aslen Sivaslıyım. Abla ben çıkıyorum. Görüşürüz Nefesciğim. Geldiğin için teşekkür ederim. Arkadaşlar şeyimiz altıda kaldı. Ee, beğeni yapar mıyız? Vallahi Fatih şöyle diyeyim ben e, doğma büyüme İstanbul ama Sivas merkezi bilmiyoruz. Ee, ben Koyulhisar'ındanım. Koyulhisar'ın bile yani e, kasabasını bilmem. Çünkü burada yaşadığım için birkaç sefer gidip gelmişimdir. Ben ev hanımıyım. Yani herhalde evliyim tabii ki. Dört tane kocam var. Bir tane de küçük kocam var. Beş tane. Hiç kızımız yok. Bana da bir kez bu sanat. <laughs> Oğlum burası şey evi yayını değil ki böyle. Evlilik falan şu yayını değil. Vallahi Fatih dalga geçme. Dalganı başka yerde yap. Tamam mı canım?
O beş ne biliyor musun? Ee, dört tane oğlum var. Neyse Fatih. Sen dalga geçecek başka yer bul. Hadi güle güle. Beş tane oğlum var, bir tane de torunum var. Ona diyorum ben. Aleykümselam. Hoş geldin. Prensesim benim, canım benim ya. Teşekkür ederim canım ya. Sağ olasın. Elinize sağlık. Nasılsın, iyi misin canım? Ay bu da benim ya. Bu da benim canım ya. Vallahi ha. Bacım yok diyorum ama bir tane Rabbim verdi işte. Bir bacı verdi bana. Prensesim. Benim Berkay'ım nerede? Berkay'ım gözükmüyor. E buyurun, yapabileceğim bir şeyse baş üstüne. Vallahi ben şimdi sizi o kadar tanımayan modlar var ki tutarlar. <laughs> Allah korusun başınıza bir şey gelir. Ya bir sıkıntı yok yani, ekmek istemiyor, su istemiyor, su şey mod. Modluk kalsın. Sıkıntı yok.
Yani mod olduğunuz diye devamlı da yani burada kalacak diye bir kaydınız yok. Tabii ki istediğiniz zaman çıkabilirsiniz. Ben de başka kanallarda modum ama ben durmuyorum. Durucu birisi, birisi değilim ben mesela. Aa bak benim prenses bacım bilir beni. Ayfer bacım da bilir. Yani. Evet bilir. <laughs> Ay canım benim ya. Can bacım benim ya. Allah razı olsun hepinizden. Gerçekten. Evet bu kanal e, buraya kadar geldiyse Allah'ın izni ve sizlerin yardımlarıyla, destekleriyle bacım. Gerçekten unutamam. Bana yapılan ne olursa olsun iyilikler unutamam. Gerçekten haklarınız ödenmez. Allah razı olsun güzel kardeşim benim. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Rabbim birinize bin versin. Aleykümselam. Ece hoş geldin canım benim. Aleykümselam. Neşem benim hoş geldin canım benim. Sefalar getirdin. Hayırlı akşamlar canım benim. Aa, bu Ece de Galat şeyli kız Fenerbahçeliymiş. Gerçekten ya ben niye böyle sarı lacivert şey yapmıyorum? Lif yapmıyorum mesela. Annesine çok kaynıyormuş. Aa, e, onu ne yapalım biliyor musun? Bir şöyle e, bir tane bir cemaat var. O cemaatteki bayan hocalarımız var. Ben söylerim. E, siz ismini Instagram'dan yazın bana. İsmine niyet edip okutalım. Mesela WhatsApp grubumuz var. Tabii orada bir sürü ihvan bacılarımız var. Onlar da dua eder. Tamam. Ee, tamam siz hemen kaldırın ismi. Aldım ben.
Ha tamam tamam aldım ben. Sağ olun, Allah razı olsun. Tamam. Aklımda. Ee, Ali Gülbahar aleykümselam, hoş geldin. Sefalar getirdin. Ablam ne diyorsun? Ablan ne yapsın? Ablan iyi. Şimdi <laughs> oldu. Deli kız var ya bu deli kız. Abla yarın doğum günü. He, doğum günün kutlu olsun. Aleykümselam Rüzgar kardeşim. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Abla ben ders çalışacağım, geleceğim. Tamam Ececiğim. Allah zihin açıklığı versin. Benim de Emin diyor. Var. Ece senin adın Emin mi şimdi? Perviz gelmiş. Aleykümselam, hoş geldin. Benim de bugün abimin doğum günü. Emin ben Ece diyor. Ha. Ablam sana bir sorum olacak. Rüya gerçek olur mu? Olur. Olur olur. Çünkü başıma geldiği için biliyorum, evet. Doğum günü olanlara Rabbim hayırlı ömür versin. Sağlıklı ömür. Ay kardeşim lütfen ya, vallahi gerçekten yani. Ben onun için e, dua etmiyorum. Gerçi dualarımız müşterek hepimiz için. Hiç yani şey yapmayın lütfen. Rica ediyorum. Allah razı olsun. Şu an biraz darlığım vardı. Allah'ın izniyle gitti. Çok şükür. Ee, müsaade senin Ayperciğim. Teşekkür ederim canım benim. Karnı aç gene tok yatan bizden değildir. Evet. Hadis-i şerif. Samir hoş geldin. Aleyküm selam. Arkadaşlar beğeni niye yapmıyoruz? Bak beğeni yapanları Rabbim çok sever. Çünkü siz kulunu sevindireceksiniz. Rabbim de sizi sevindirecek, sizi hep sevecek ama. Ha ben kız değilim, ben teyzeyim. Samir hoş geldin. Amin, amin yüce Rabbim. Ben fala bakmıyorum. Fal e, dinimizde yok. Dinimizde yok fal. Ali Gülbahar.
Ve bunun Kur'an-ı Kerim'de bile yeri var. Ama bazı rüyalar sahih oluyor. Bak çok büyük günah yani bunun e, zaten de inanmayın. O şimdi şöyle bir şey oluyor. Hani melekler böyle konuşurken aralarında e, şeytan da dinliyor onları ve geliyor o fala bakanlara vesvese veriyor, bildiriyor. Onlar da öyle kalbinden geleni yani söylüyor. Ondan sonra diyorlar ki yani ha şu falcının dediği tuttu. Hiç alakası bile yok. Fala inanmıyoruz. Aklımızın ucundan da geçmiyor. Tamam. Yani geleceği Allah'tan başka kimse bilmez. Samir sen ne diyorsun ya? Ne diyorsun sen? Anlamadım. Ki demiyor bakıyor musun? Bakıyor musun? Dedim ya ben sana. Sen niye dinlemiyorsun beni? Fal yok. Fal diye bir şey yok. Tamam. Anam tövbe bismillah var ya. Bir de beni falcı yapıyorlarmış. Falcı diye adımı çıkarıyorlarmış. Tüh. Bilmiyorum ki. Anlamıyorum. Benim kulaklarında tıkalı mı beni mi dinlemek istiyorlar bilmiyorum artık. kırk diyor. Evet şöyle bir şey yapalım. Yok yavrum kahve falı da yok. Kahve falı da yok. Hayır. Annene söyle bir daha yapmasın. Tövbe etsin. Bak şimdi ben nasıl yapacağım onları biliyor musun? Hepsi böyle abone olup gelecek. Şöyle yapalım. Evet. Ne diyor ya?
Bak gittiler. Kaldır. Aleyküm selam Bilsen, hoş geldin. Gerçekten günah yani, biz bunun e, geçen sene, evvelki seneydi pardon, burada camide onun ayetini çalıştık. Ayette meali var. Allah'ın emri var yani. Fal yok. Gitmiş olabilir. Evet. Telefon var. Hepimizin telefon açacak var. Mesela böyle dini konuları fal var yok diye bir yazın, bir görün bakayım. Gitmiştir evet. İnternette vardır sıkıntı belki. İnce. Aa, o zaman kapatayım açayım ben yayını. Çatı da düştü. Tamam, e, yayını kapatıp açıyorum arkadaşlar.